Annem dizisine hoş geldiniz. Ayşe şu anda Melek ile Rüstem'in elinden kaçmayı başardı. Tabi bu durumdan dolayı Melek oldukça paniklemiş durumda ve Ayşe'nin gidip kesinlikle onu ele vereceğini düşünüyor. Şu anda Rüstem'le birlikte Ayşe'nin peşindeler fakat Ayşe'yi bulamayacaklar. Melek'in artık yavaş yavaş sonunun geldiğini görebiliyoruz. Çünkü Melek'in bir katil olduğu da ortaya çıkacak. Nazlı ile Murat ise şu anda Zeynep'in sağlığı için çabalıyorlar. Ancak onlar için de bir sürpriz olacak. Çünkü Kenan şu anda vereceği örneğinin Zeynep için olumlu sonuçlanacağını söyleyebiliriz. Kenan hem iyilik hem kötülük peşinde. Zeynep için şu anda büyük çaba içerisinde olan Kenan, Murat için de adeta bilenmiş durumda ve Murat'tan bir intikam alma peşinde. Bu intikamını da Nazlı üzerinden almaya çalışacak. Çünkü Murat'ın Nazlı'yı çok sevdiğini de görüyor ve uzaktan uzaktan izliyor. Bakalım Nazlı için nasıl bir tuzak hazırlamış Kenan. Ancak bize göre Kenan kesinlikle Murat ile Nazlı'ya zarar veremeyecek. Çünkü onların ne kadar birbirlerine bağlı olduğunu görecek. Murat ise Kenan'a gerçekten çok bağlanmış durumda. Kenan'ın çok masum biri olduğunu ve her defasında annesiyle de bu konuda konuşuyor ve Kenan'ın iyi biri olduğunu defalarca söylüyor. Nazlı ile Murat Zeynep'in doktorundan gelecek haberden dolayı oldukça mutlu olacaklar. Ela ise Furkan'ın Can'ın peşinden gittiğini görüp o da peşinden gidiyor ve Can'ı bulacaklar. Ancak Ela Furkan'dan şüphelenmeye devam edecek. İyi seyirler.